Birçok kardeşimiz soruyor, Deccal geldi mi? İslam Deccali olan Sufyan geldi mi diye. Evet, ikisi de geldi. İkisinin de kim olduğunu birazdan anlatacağım. Ama önce şuna bakalım. Deccal gelince ne olacaktı ve o şeyler oldu mu? Sufyan gelince ne olacaktı ve o şeyler oldu mu? Birincisi şunu bilmek lazım. Ahir zamanda gelen iki Deccal var. Birisi insaniyet aleminde, diğeri ise İslamiyet aleminde. İnsaniyet aleminde olana büyük Deccal, İslamiyet aleminde olana ise Sufyan denir. Bu iki Deccal'in tahribatı o kadar büyük ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadiste buyuruyor. Hazreti Adem'den kıyamete kadar geçen süre içerisinde Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur. Hadiste de ifade edildiği gibi Deccal'in fitnesi yeryüzünün en büyük fitnesidir. Deccal'in fitnesinin en dehşetli tarafı dinsizliğe dayalı bir sistem kurup insanları imansız yaparak hem dünya hem de ebedi hayatlarını mahvetmeye çalışmaktır. Yani insanları dinsizleştirmeye çalışacak, ahlaksızlığı yaygınlaştıracak ve bunu da tek başına değil bir sistem kurarak yapacak. Büyük Deccal dinsizliği program yapıp daha çok Hristiyanlığa ama genel manada bütün dinlere karşı savaş açacak. Şimdi gelin bakalım bu olmuş mu? Yani ateizm, yani dinsizlik artmış mı? Ateizmin beslediği fikirler, deizm gibi fikirler yaygınlaşmış mı? Ve ahlaksızlık artmış mı? Gelin bakalım. Avrupa'da son yapılan çalışmalarda ateist, deist ve agnostik oranının toplamının yüzde kırk dokuzu bulduğu anlatılıyor. Mesela Danimarka'da ateizm oranı yüzde otuz, İsveç'te yüzde kırk iki, Fransa'da Allah'a inananların oranı yüzde yirmi yedi, Estonya'da yüzde on sekiz, Çek Cumhuriyeti'nde ise yüzde on altı. Allah'a inandığını söyleyenlerden düzenli olarak ibadet ettiğini ifade edenlerin oranı ise sadece ama sadece yüzde beş. Yani Allah'a inandığını söyleyenler de aslında dindar bir hayat yaşamıyor. Bu çok dehşetli bir sonuç. Yani Deccal çıktığında imansızlığı dava edecekti. Bütün dinlere karşı savaş açacaktı. Özellikle Hristiyanlığa karşı savaş açıp insanları dinsizleştirecekti. Şimdi soralım kendimize, bu olmuş mu? Bütün bu istatistiklere baktığımızda bunun olduğunu görüyoruz. Peki ikinci olarak Deccal ne yapacaktı? Ahlakları tahrip edecekti. Gelin ahlaklar tahrip edilmiş mi bir bakalım. Avrupa toplumunda artık açıklık saçıklık yok, çıplaklık var. Ahlaksızlık sıradanlaşmış. İnsanlar sokakta neredeyse çıplak geziyor. Hem cinsle evlenmek kanunla yasal hale getirilmiş. Şu an halihazırda Avrupa'nın on sekiz ülkesinde eşcinsel evliliklere izin veriliyor. Uyuşturucu, alkol ve size burada anlatamayacağım birçok ahlaksızlık kurumsallaşmış gibi. Aile mefhumu darmadağın, bütün ahlaki değerler ayaklar altında, özgürlük adı altında bütün ahlaksızlıklar normalleştirilmiş. Bütün bu manzaraya baktığımızda Deccal'in ayak izlerinin her yerde olduğunu görüyoruz kardeşlerim. Gelelim İslam Deccal'ine, yani Süfyan'a. Sufyan kim? Sahih hadislerde bildirildiğine göre ahir zamanda gelecek, ümmete karanlık dönemler yaşatacak, şeair-i İslamiye'yi tahrip edecek bir münafık. Peki Sufyan gelince ne yapacaktı? Bir, şeair-i İslamiye'yi tahrip edecekti. Az önce de ifade ettiğim gibi bakalım etmiş mi? Mesela tesettüre bakalım. Şöyle bir çevremize baktığımızda sizce tesettür tahrip edilmiş mi? Edilmemiş mi? Sokaklarda ne görüyorsunuz? Artık sokaklarımızda bizim de Avrupa gibi açıklık yok. Çıplaklık var. Tesettür farzı maalesef ayaklar altına alınmış. Tesettür değersizleştirilmiş. Tesettürün kadına kıymet kattığı hakikati itibarsızlaştırılmış. Tesettürün farz olduğu unutulmuş. Bununla beraber tesettürlü olduğunu ifade edenlerin de kıyafetleri tesettüre çok uygun değil maalesef. Bunu görüyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum ki tahribat her yerde var. Mesela şeair-i İslamiye'nin birisi nedir? Namazdır. Şimdi bakalım ülkemize, Türkiye'de namaz kılma oranları ne kadar? kırk yaş altı insanlarda maalesef yüzde yirmilerde. Namaz bizim dünyamızda bile tahrip edilmiş. Çocuklarımıza önce derslerini soruyoruz. İyi bir okul kazanması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama ahireti kazanmakta temel taş hükmünde olan namazı biz bile teşvik etmiyoruz. Yani namaz bizim bile dünyamızda maalesef değersizleşmiş. Hatta çok basit şeylerde bile bunu görmek mümkün değil mi? Mesela herhangi bir A V M'ye gidin. En kötü, en izbe yer neredeyse mescit orada. Birçok iş yerinde namaz kılmaya uygun ortam yok. En küçük şeyden başlayın, tahribatın ne düzeyde olduğunu görürsünüz. Şeair-i İslamiye'den bir diğeri nedir? Oruçtur. Ülkemizde özellikle son yıllardaki oruç tutma oranlarına bakın. Ramazan'da dışarı çıktığında insan Ramazan ayında mıyız değil miyiz hissetmiyoruz bile. İslamiyet'in en kıymetli müessese olarak kabul ettiği aileye bakın. Ülkemizdeki boşanma oranlarına bakın. Kadının toplumdaki rol ve konumuna bakın. Annelik değersizleştirilmiş. Sürekli dünyaya teşvik var. Feminizm adı altında birçok ahlaki değer ayaklar altına alınıyor. Ülkemizdeki ahlak anlayışı günden güne daha fazla yıpranıyor. Kadın kadına, erkek erkeğe ahlaksız ilişkiler teşvik ediliyor. Açıklık saçıklık teşvik ediliyor. Yatak odasında yapılmayacak şeyleri sokakta, parkta, dışarıda yapan insanlar görüyorsunuz. Ve bu ahlaksızlığın kötü bir şey olduğunu ikaz bile edemiyorsunuz. Mesela bir parkta namaz kılsanız insanlar bunu yadırgarken birisi bir ahlaksızlık yaptığında bunu size modernite olarak sunuyorlar. Bütün bunlara baktığımızda anlıyoruz ki Sufyan geldiğinde ne olacaksa hepsi olmuş. Peki bütün bu olan şeylerden sonra kendimize soralım. Sufyan gelmiş mi gelmemiş mi sizce? Evet gelmiş ve toplumu ifsad etmiş. Biz Deccal kim, Sufyan kim diye sorup onların şahıslarıyla ilgilenmek yerine onların ortaya koyduğu tahribatla ilgilenmek zorundayız. Ve bu tahribatı ortadan kaldırmakla mükellefiz. Peygamberimiz buyuruyor ki eğer Deccal ben sizin aranızdayken çıkarsa sizin adınıza ben ona galebe ederim. Şayet ben aranızda yokken çıkarsa ona karşı direnin diye buyurmuş.
Yine sahabeler Allah Resulüne sormuşlar. Biz Deccal'in geldiği zamana denk gelirsek ne yapalım diye sormuşlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ın arkadaşlarının yaptıkları gibi sabır ve tahammül gösterin. Onlar testerede biçildiler. Ağaçlara konup çarmıha gerildiler ama dayandılar. Hayatım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah'a itaat ederek ölmek, Allah'a isyan halinde yaşamaktan daha hayırlıdır. Yani biz bu hadisten ne anlıyoruz? Ne kadar sıkıntı içerisinde olursak olalım şeair-i İslamiye'yi ihya etmek zorundayız. Ne kadar zor da olsa değerlerimizden taviz vermemeliyiz. Tabi bu asırda kimse bizi kılıçla kesmiyor ama faiz kılıcıyla, ahlaksızlık kılıcıyla bizi kesmeye çalışıyorlar. İşte bütün bu hadis bunlara karşı sebat etmemizi bize öğütlüyor ve emrediyor. Peygamberimiz buyuruyor ki Deccal'in çıktığını duyduğunuzda ondan uzak durun. Çünkü bir adam onu reddetmek niyetiyle yanına gider. Fakat yanındaki kalbi vesveselendiren, aldatan, şüpheye düşüren şeyler sebebiyle ona tabi olup kalır diyor. Yani onun fitnelerine yanaşmamamız gerektiği bize anlatılıyor. Ne kadar ahlaksızlık varsa hepsi Deccal'in fitnesidir. Hepsinden uzak durmak lazımdır. Bize bu emrediliyor. Peygamberimiz buyuruyor ki Deccal'e tabi olana hiçbir hayırlı ameli fayda vermez. İşte Deccal'in fitnesi böyle dehşetli bir fitnedir. Peki Deccal'in fitnesinden sakınmak için ne yapacağız? Sohbetin başından beri anlatmaya çalıştığım gibi onların fitnelerinden uzak duracağız. Cenab-ı Hak neyi emretmişse onu yapacağız. Neyi yasaklamışsa eğmeden, bükmeden, bana göre böyle demeden ondan uzak durmaya çalışacağız. Bütün fiillerimizi Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Bütün bunları yapmakla beraber, yani fiili dualarımızı yapmakla beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği şu şeyleri de yapacağız. Önce dua edeceğiz. Nasıl? Allah'ım bizi cehennemden muhafaza eyle, Allah'ım bizi bütün ateşlerden muhafaza eyle, Allah'ım bizi dini ve dünyevi fitnelerden muhafaza eyle, Allah'ım bizi ahir zaman fitnesinden muhafaza eyle, Allah'ım bizi Mesih-i Deccal ve Süfyan'ın fitnesinden muhafaza eyle, Allah'ım bizi sapıklardan, bid'alardan muhafaza eyle diye dua edeceğiz. Bununla beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim Deccal'in ateşiyle imtihan edilirse Allah'tan yardım dileyip Kehf suresinin ilk ayetlerini okusun. O zaman o Deccal'in ateşi İbrahim Aleyhisselam'a olduğu gibi o kişiye karşı serin ve selametli olur diye buyuruyor. Özetle bütün fiili dualarımızı yapacağız. Fitnelerden uzak duracağız. Allah'ın emir dairesinde yaşamaya gayret edeceğiz. İşte dizisinden filmine, ahlaksızlığından çıplaklığına, namazsızlıktan vesaire ne kadar Allah'ın rızasının haricinde olan şeyler varsa uzak duracağız. Bununla beraber bu söylediğim kavli duaları da yapacağız. Rabbim o zaman bizi Deccal'in ve Süfyan'ın fitnesinden muhafaza eder. Rabbim hepimizi Deccal'in ve Süfyan'ın fitnesinden muhafaza etsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla kardeşlerim.